Gelelim düzlem konusuna çocuklar. İstenilen büyüklük ve genişlikte olabilen düz bölgelere düzlem adı verilir. Yani uçsuz bucaksız çocuklar. Enine de boyuna da uçsuz bucaksız şekilde uzanan düzlüklere düzlem deniyor. Şimdi biz burada bazı örnekler vereceğiz ama bunlar düzlem değil de düzlem modeli, yani düzlem modeline örnek olacaklar. Mesela A4 kağıdı şu an üzerine yazı yazmış olduğum, futbolcuların maç yaptığı saha, bizim yaptığımız yapbozlar, onların düz zeminleri, küplerin yüzeyleri, durgun denizin yüzeyi, bunlar birer düzlem modelidir çocuklar. Düzlem değildir. Geliyoruz açılar konusuna. Açılarda çocuklar, açılardan önce açıyı oluşturan ışından bahsetmek istiyorum. Işının bir tarafı sonsuza kadar uzayıp gidebilecek, diğer tarafı ise noktayla sınırlandırılmış doğrulara ışın deniyor. İki tane ışının kesişmesi sonucunda da açı oluşuyor çocuklar. Evet, bir açının bir köşesi ve iki tane de kenarı bulunur. İşte örnekte gördüğümüz gibi iki tane ışığın kesişmişler şu köşeden ve açı oluşturmuşlar çocuklar. İşte açı da şurası. Biz buraya açı diyoruz. Şimdi KL ışını ve KM ışınları bu açımızın kenarları oluyor. Açıyı da biz K açısı, LKM açısı veya MKL açısı şeklinde isimlendirebiliyoruz. Açıyı isimlendirirken ya ait olduğu köşenin tek başına ismiyle veya kenarların diğer tarafından başlayarak ait olduğu köşe ortada kalacak şekilde çocuklar. Yani L, K, M, bakın K ortada kalıyor. Burada da M, K, L, yine K ortada kalıyor. Bu şekilde adlandırıyoruz. Ve biz açıları çocuklar sembolle gösterirken de K açısı üzerine şapka, LKM açısı üzerine şapka veya MKL açısı üzerine şapka şeklinde gösteriyoruz çocuklar. Evet, bir son şeylere geliyoruz artık. Açı ölçme birimi çocuklar derecedir. Derece ise sayının üzerine küçük bir sıfır yuvarlak yaparak gösterilir. Bu sembolle gösteriliyor. Mesela şurada örnekte olduğu gibi bakın açı çeşitlerine geçtiğimiz zaman dar açının ölçüsü 1 derece, bakın üzerine küçük bir sıfır koymuşuz. Dar açı 1 dereceden 89 dereceye kadar olan açılara denir çocuklar. İkinci açı çeşidimiz dik açı. Dik açı 90 derece olan açılara denir. Geniş açı 91 dereceden 179 dereceye kadar olan açılardır. Doğru açı ise 180 derece olan açılardır. Burada hemen örnekleri var çocuklar. Dar açı, geniş açı, dik açı ve doğru açı. Ben şimdi size hemen şeyi söylemek istiyorum.
89'dan sonra 90 derece olduğu anda direkt dik açıya geçiyor. Geniş açıda 179'dan sonra 180 derece doğru açı. Yani geniş açı çocuklar dik açıyla doğru açı arasındaki açılara geniş açı deniyor. Dar açıda dik açıdan küçük olan açılara dar açı deniyor. Son bir şey gönye ve iletki. Bunları karıştırmamanızı istiyorum. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar.